Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yiğit. Şimdi geldik ikinci tura. Bir beş bin verdik dün. Bugün ikinci tur. Bakalım ne olacak. Üçüncü ya da dördüncü de vermesi gerekiyor. Bizim arkadaş bu şekilde oynuyormuş. Ama aynı gün değil. Bugün oynadı, yarın oynuyor. Yani her gün bir pasta yatırıyor. Ve yatırdığı miktar hep aynı, bastığı bahis hep aynıymış. Ve sürekli bu şekilde oynayıp kazanıyormuş. Bakalım. Ah, ah. Belki bize de bir güzellik yapar. Bettilt'le başladık. Şey, Bahsegel'le başladık bu ay. Bettilt'i soymaya başladık şimdi de. Bettilt'ten az oynuyordum ama hop. Bu sefer de Bettilt vermeye başladı. O yüzden Bettilt'teyim arkadaşlar. Hadi be canım. Hadi be canım. Dün aldın, bugün alma. Ver artık. Üçüncü, dördüncü turlara bırakma bizi. Hadi canım. Yap. Ah, ah. Güzel. Yani bu şekilde bizi ayakta tut. Şimdi de yedilere vur. Ah ah. Hadi be canım. Hadi be canım. Yapıştır yedileri, üzümleri, karpuzları. Ya gir bir jackpot'a. Ver kırk dört bini. Aha. Siktir be.
Siktir be, şurayı da atsa full limon yapacağız. Yapıştır şu yedileri be, gözünü seveyim. Yap bize bir full ekran yedi. Gözümüz gönlümüz açılsın. Hadi yavrum. Ah siktir be. Dedim karpuzlar geliyor ama yok. Yapacak ya, ya bir karpuz ya bir yedi yapacak gibi geliyor ama. Bayağı diziyor çünkü onları. Baksana be ah yediler. At şu yedileri be. Ah be ah. Yapacaksın galiba bu sefer, hadi. Hadi dört gözle bekliyoruz. Yapıştır full ekran. Siktir be. Hadi. Sigara yakalım.
Geliyor. Geliyor. Yediler geliyor. Yediler geliyor. Hadi canım. Ver yedileri. Hadi siktir amına koyayım. Yapma be, yapma be. Koyayım. Yapıştır şu yedileri artık. Yapıştır şu yedileri. Yedi gene kasayı. Yedi bir şey verdiği yok. Patlattı gene. Hadi işte ya, yapıştır şurada, git, getir arkasını ya.
Amına koyayım. Ver yedileri. İki gündür dünya kadar çevirdik bunu bak. Bir kere full yapmadı ya. Herhangi bir sembol fark etmez. Hiçbirinde full yapmadı. Evet, son çırpınışlar. Son çırpınışlar. Amına koyayım. Bak gitti. Neyse arkadaşlar. Bu da böyle oldu. İkinciyi de verdik. Bakalım. Üçüncüyü artık verir herhalde. Burada bırakıyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Hoşçakalın.